Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü çekilişimiz kağıtlar üzerinden yapıyoruz. Böyle dijital falan ortamlara gerek yok. Eski usul. Kağıtlara yazdık, gördüğünüz gibi. Herhangi bir hile yok. Çalışma arkadaşlarıma böyle ufak bir hediye, bir çekiliş olsun. Şimdi herkesin ismi yazılı. Sümeyye'nin de ismi var. Ertuğrul'un da ismi var. Şimdi bunu gördüğünüz gibi yaptım. Atıyorum. Buradaki kağıtların içinden bir kişiye bir hediyem var. Sadece onu paylaşacağım. O yüzden şöyle karıştırdım. Avucum içinden, hatta şöyle bakmadan aldık birini. Evet. Bakıyoruz. Vay arkadaş, Kerem'e çıktı ya. Tebrikler Kerem. Hediyeni al- almaya gelebilirsin.